Merhaba hanımlar, bugün sizlerle kalıp dökeceğiz. Şöyle bir miktar taş tozumuz var. Yusufcuğum,
Hep yeni oldu.
şu şekilde bir miktar da su koyacağız. Suyumuzu bitirmişsin paşa.
Gözüm. Aha.
Şöyle göstereyim.
Ben karıştıracağım.
Hayır, karıştıramazsın sen. Biraz su getirir misin Yusufcuğum bana? Hadi anneciğim.
Sular
Şuradan su alıp getirir misin? Hadi anneciğim biraz çabuk.
kapattım. Donmuş olmuyor.
Dur, su koyacağız şimdi, açılacak. Taş tozundan yapıyoruz ya.
Ben kendim oynarım taş tozumla.
Tamam oğlum.
Hop, şuradan yapalım.
Tortu şekilde kalmayacak şekilde yaptık.
Anne, anne ben senden böyle bir karı istiyorum.
Şimdi yavaş yavaş döküyoruz.
Böyle bir karı.
Bir dakika anneciğim.
Ve bunları donmaya bırakacağız. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın.